Ünlü gazeteci Cem Küçük, canlı yayında emeklilere kara haberi verdi. Küçük, seyyanen zamdaki rötarı açıkladı. Enflasyon artışı ve hayat pahalılığı emeklileri kötü etkilemeye devam ediyor. Öyle ki 16.000 TL'yi aşan açlık sınırında, en düşük emekli maaşının 10.000 TL'de olması tepkilere neden oluyor. Emekliler ise bu sebepten dolayı yerel seçim öncesi iktidara seyyanen zam çağrısında bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise emekliler için bir seyyanen zam yapılmayacağını bütçe yok yanıtını vererek noktalamıştı. Emekliler ise seçime kadar bir ümit seyyanen zam haberini bekledi. Bazı iktidar cephesinde ise Temmuz ayı işaret edilmişti. Erdoğan ise son olarak Temmuz ayında 6 aylık enflasyon zammı yapılacağını belirtti. Ünlü gazeteci Cem Küçük ise Habertürk canlı yayınında yerel seçimde iktidara emeklilerin bir ders verdiğini söyledi. Küçük ayrıca, EYT meselesinin iktidara büyük yok olduğunu belirtirken bu yıl emekli sayının 18 milyona kadar geleceğini belirtti. Küçük emeklilerin seyyanen zam talebine ise kötü haberi verdi. Küçük, Temmuz ayını beklemiyorum. 2025 Ocak ayında seyyanen zammın olmasını bekliyorum o dedi. Milyonlarca emekli ve memur için önemli olan yeni zam rakamları açıklandı ve yeni zam için ilk sinyal verildi. Konuyla ilgili detayları Milliyet'in internet sitesine açıklayan yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, emekli ve memur maaşlarını belirleyecek olan 3 aylık enflasyon rakamlarının netleştiğini duyurdu. Bayram'ın açıklamalarına göre, son 3 ayda yaşanan enflasyon artışları, emekliler için %15'lik bir zam oranını hak ettirdi. Ocak ayında %6.7, Şubat ayında %4.53 ve Mart ayında %3.16 olarak açıklanan enflasyon rakamları, toplamda %15'lik bir artışa işaret etti. Bu durum, emeklilerin ve memurların maaşlarında gelecek dönemde yapılacak olan zamların belirlenmesinde kritik bir rol oynuyor. Emekliler ve memurlar, bu rakamların ardından maaşlarındaki değişimleri ve alım güçlerindeki artışı merakla bekliyor olacaklar. Yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, enflasyon tahminlerine ilişkin önemli bir değerlendirme yaptı. Bayram'a göre, kümülatif olarak 6 aylık enflasyon tahmini %20 ile %25 arasında yer alıyor. Ancak, enflasyonun %25 olarak açıklansa dahi, Bayram emeklilere refah payı artışının mutlaka yapılacağını düşünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o bu yılın emekliler yılı olacağı o şeklindeki ifadesine de atıfta bulunan Bayram, alım gücünün artırılması yönünde mutlaka önlemler alınacağını belirtiyor. Ancak, Bayram'a göre, emeklilerin alım gücünü artırmak için daha fazla oransal zam yapılması gerekiyor. Bu açıklamalar, emeklilerin ve kamuoyunun gelecek dönemdeki maaş artışlarına ilişkin beklentilerini yansıtıyor. Yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, Mart ayına ilişkin enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından önemli bir değerlendirme yaptı. Bayram, yılın ilk 6 aylık enflasyon tahminini yaklaşık %25 civarında olarak belirledi.
Bu tahminin arkasında, faizlerdeki artışın ve sıkı para politikasının etkili olduğunu vurguladı. Mart ayına ilişkin enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte, Bayram'ın tahmini, ekonomideki mevcut durum ve para politikasının enflasyon üzerindeki etkisini yansıttı. Faizlerdeki artışın ve sıkı para politikasının devam etmesinin, enflasyonun ilk 6 ayda %25 civarında gerçekleşmesini beklendiğini belirtti. Bu değerlendirme, ekonomi uzmanları ve vatandaşlar arasında önemli bir tartışma konusu haline geldi. Özellikle enflasyonun bu seviyelere ulaşması durumunda, ekonomik politikalarda ve alınacak tedbirlerde nasıl bir yol izleneceği konusunda merak uyandırdı. Yılın geri kalanında ekonomik göstergelerin nasıl şekilleneceği ve enflasyonun seyri, ekonomiyle ilgili önemli konular arasında yerini koruyacak gibi görünüyor. Emeklilere yönelik önemli bir gelişme, Temmuz ayında yapılacak olan artışla ilgili olarak ortaya çıktı. Ekonomist Muhammed Bayram'ın değerlendirmelerine göre, Temmuz ayında emeklilere %25'e varan bir zam yapılacak. Ancak bu zamla birlikte, Bayram'ın ifadelerine göre, refah payı da eklenerek emekli maaşlarına önemli bir artış sağlanacak. Bayram, yapılacak olan bu artışın oldukça anlamlı olduğunu belirtirken, refah payının miktarı konusunda net bir açıklama yapmanın erken olduğunu dile getirdi. Bunun nedeni olarak da oluşacak enflasyon rakamlarının beklenmesi ve buna göre refah payının yeniden değerlendirilmesi gerekliliğini gösterdi. Bu açıklamalar, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan artışlarla ilgili heyecanı artırırken, aynı zamanda ekonomi politikalarının önemli bir parçası olan refah payının nasıl belirleneceği konusunda da dikkatleri çekti. Temmuz ayı yaklaştıkça emekliler ve kamuoyu, yapılacak olan bu artışın detaylarını merakla bekleyecek gibi görünüyor. Memurlar için önemli bir gelişme yaşandı. Toplu sözleşme kapsamında yapılan zammın %15 olduğu açıklandı. Bu zam, enflasyon farkı olmadan bile memurların maaşlarında %15'lik bir artış anlamına geliyor. Ancak enflasyon da dikkate alındığında, memurların maaşları %25'e yaklaşacak gibi görünüyor. Bu zam haberi, memurlar arasında memnuniyetle karşılanırken, ekonomistler ise memurlar için ekstra bir refah payı artışı öngörmüyorlar. Dolayısıyla, memurlar için yapılacak olan artışın enflasyon farkıyla birlikte %15'e denk geleceği ve maaşların %25'e yaklaşacağı tahmin ediliyor. Memurların maaşlarındaki bu olası artış, ailelerin ve bireylerin maddi durumlarını iyileştirecek ve alım güçlerini artıracak bir etki yapabilir. Ancak memurların ve kamuoyunun, bu artışın detaylarını ve enflasyon farkının nasıl hesaplanacağını yakından takip edeceği düşünülüyor. Emeklilerin en düşük maaşıyla ilgili önemli bir tartışma gündemde. Son olarak yapılan açıklamalarda, en düşük emekli maaşının 10.000 Türk Lirası seviyesinde olduğu belirtildi. Ancak, asgari ücretle en düşük emekli maaşı arasında bir makas oluştuğu gözlemleniyor.
Ekonomistler ve uzmanlar, bu makasın kapatılması için en düşük emekli maaşının artırılması gerektiğini vurguluyorlar. Bazı uzmanlara göre, en düşük emekli maaşı en az 17.000 Türk Lirası seviyesine çıkarılmalıdır. Bu şekilde, emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi ve maddi açıdan daha iyi bir duruma gelmeleri sağlanabilir. Ancak bu artış yapılırken dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli nokta da kök maaşların sabitlenmesidir. Kök maaşların sabitlenmesi, gelecekte yapılacak olan oransal zamlardan da emeklilerin faydalanabilmesini ve refahın tüm kesimlere yayılmasını sağlayabilir. Emeklilerin en düşük maaşlarının artırılması ve bu artışın sürdürülebilir bir şekilde yapılarak refahın geniş kitlelere yayılması, kamuoyunda önemli bir beklenti ve talep olarak öne çıkıyor. Bu konuda yapılacak olan adımların, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeye ve ekonomik refahlarını artırmaya yönelik olması beklenmektedir. Memur zammı hesapları ve tahminleri, Temmuz ayına yaklaşırken büyük bir önem kazanmaya devam ediyor. Bilindiği üzere, memur ve emekli maaşlarına yılda iki kez zam yapılıyor ve bu zamlar memur maaşlarını önemli ölçüde etkiliyor. 2024 Temmuz zammıyla birlikte en düşük memur maaşı da değişecek. Yılın ilk yarısına ait enflasyon verileri, memur zam oranının hesaplanmasında önemli bir kriter olarak kullanılıyor. Ancak, memur zammı için son karar, geriye 3 veri kaldığı şu günlerde merakla bekleniyor. Bu süreçte, çalışmaların Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde yürütülmesi bekleniyor. Binlerce memur, maaş hesaplama işlemlerine başladı ve Temmuz ayında alacakları zam miktarını merakla bekliyorlar. En düşük memur maaşının ne kadar olacağı, kaç Türk lirası artış yaşanacağı ve bu bilgilerin ne zaman açıklanacağı ise kamuoyunun en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor. Memur maaşlarındaki bu güncellemeler, memurların ve ailelerinin ekonomik durumlarını doğrudan etkilediği için büyük bir önem taşıyor. Bu nedenle, memur zammıyla ilgili gelecek açıklamalar yakından takip ediliyor ve memurların beklentileri göz önünde bulunduruluyor.